Kanal Fırat ekranlarında yayınlanan Şah İsmail Yollarda programının yapımcısı ve sunucusu gazeteci Şah İsmail Gezici'nin kız kardeşi Emine Belhan vefat etti. Merhume Belhan kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Kanal Fırat'ta yayınlanan Şah İsmail Yollarda programının yapımcısı ve sunucusu gazeteci Şah İsmail Gezici'nin kız kardeşi Emine Belhan hayatını kaybetti.
Allahu Ekber.
57 yaşında hayatını kaybeden Belhan için öğlen namazını mütakip Kovancılar ilçesine bağlı Yeniköy Mezrası kabristanında cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Merhume Belhan kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Aile taziyeleri Kovancılar ilçesine bağlı Yeniköy Taziye Evi'nde kabul edecek.